Sincap, meşe palamutlarını toplamak için sonbahar günü ormanda koşuyordu. Kışa hazırlanıyordu ve karnını doyuracak kadar yiyecek bulması gerekiyordu. Bir ağacın altında parlak kahverengi bir meşe palamutu gördü. Hemen ona atladı ve dişleriyle kabuğunu kırmaya başladı. Ama bir sürprizle karşılaştı. Meşe palamutu boştu. İçinde hiç çekirdek yoktu. Sincap hayal kırıklığına uğradı ve meşe palamutunu yere fırlattı. Tam o sırada başka bir sincap belirdi. Bu sincap, sincapın attığı meşe palamutunu yakalamaya çalıştı ama çok geç kaldı. Meşe palamutu yere düştü ve iki parçaya ayrıldı. İkinci sincap da boş meşe palamutunu gördü ve şaşırdı. Sonra ilk sincaba baktı ve ona sordu. Bu meşe palamutu senin miydi? Evet ama içi boş çıktı. Senin de mi aradığın bu? Evet ama benimki de boştu. Bu ormanda hiç dolu meşe palamutu yok mu? Bilmiyorum ama bulmamız lazım.